Herkese merhaba arkadaşlar. Arkamdaki manzaraya sahip olmak ister misiniz? Çok güzel bir arsa tanıtmaya geldim. Bakın, arsa tanıtmaya geldim. Didim Akbük Çukur mevkiindeyiz ama çukur dediğime bakmayın. Manzara harika. Mevki sadece çukur, tepelik kısımda. Harika bir villa arsası tanıtmaya geldim. on beş otuz imarlı. üç kat villa yapabiliyorsunuz. üç yüz altmış metrekare. Çok güzel bir konumda, harika bir yer. Bizim arsanın ön tarafında ağaçlar olduğu için buradan başlamak istedik. Hemen arsanın oraya da geçeceğim. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz ama manzaranız bundan daha güzel olacak. Çünkü bizim arsa yukarıda. Yani siz alt tarafa garaj yapıp üst tarafa da havuzun bulunduğu kısma yedi metre falan yükselteceksiniz. Bu manzaranın yedi metre yükseldiğini düşünün ve oradan baktığınızı düşünün. Bu bölgede biz daha önce inşaat yapmıştık. Kaba inşaatla satıldı. İzlemişsinizdir kesinlikle. Bölgedeki satış fiyatları da ortalama şu an beş yüz bin eurodan başlıyor. Villaların satış rakamları. Peki arsa ne? Bir anlattık ama arsanın fiyatını söylemeyi unuttuk. Arsamız üç milyon dört yüz elli bin T L. üç milyon dört yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir arsa. Acil satılık arkadaşlar burası. Acil satılık, bence yetişen alır. Bakın manzara bundan daha güzel olacak. Şimdi gösterelim arsanın konumunu. Biraz daha böyle e, yukarıda kalıyor bizim arsa. Önümüzdeki ağaçlar kapattığı için orayı gösteremedik. Oradan başlayamadık. Ama tabii ki arsa temizlendiğinde, ev yapıldığında, ön tarafındaki ağaçlarda budama yapıldığında manzaranız harika olacak. Şimdi bizim arsa nerede? Hemen bir gösterelim arsayı. Arsa burası. Zaten burada haritacı da gelmiş, çizimini yapmış. Böyle dağ bayır geziyoruz arsa gösterirken ama hava da sıcak, gölge alan da yok. Bu yüzden böyle göstermek zorundayız. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Arsa burası arkadaşlar. Biz buraya ev yaptığımızda hemen şu temizlenmiş arsa gibi burayı kazıyoruz. Ana kayanın üstü burası. Burayı kazıyorsunuz. Kazdıktan sonra da zeminden başlıyorsunuz. üç kat yapıyorsunuz. Çok da güzel bir arsa oluyor. Çok da güzel bir ev oluyor burada. üç katlı. Ortalama iki yüz yirmi iki yüz otuz metrekare net kullanım alanına sahip bir villa yapabiliyorsunuz. Bunu da yurt dışından yaşayan bir arkadaşımız aldı. Bakın burası temizlendi. Tabii ki bu inşaat yapılırken daha da temizlenecek. Ve şuradan manzarayı bir gösterir misin? Tabii ki bizimki biraz daha yukarıda. Böyle temizliğe baktığınızda şu aradan bir manzarayı bir göster. Bakın bu çalı çırpı temizlendiğinde çam ağaçları kalacak. Ortadaki çalı çırpı gittiğinde ve siz burayı yükselteceksiniz. Harika bir manzarayla karşılaşacaksınız. Her zaman diyorum, arsa yatırımı bence yapabileceğiniz en iyi yatırım. Arsa aldığınızda emin olun arkadaşlar çok iyi bir yatırım yapmış olacaksınız ama doğru yerde doğru zamanda arsa almak gerekiyor. Bence bu bölge henüz tavan fiyatlarına ulaşmadı. Ortalarda bir yerdeyiz. Henüz tavan fiyatlarını biz burada görmedik. Çünkü Didim'in en değerli bölgesindeyiz. Böyle bir manzarayı başka bir yerde bulma şansınız zaten yok.
Kuşadası, Alaçatı, Bodrum böyle bir manzara bulmak için elli milyonlar, altmış milyonlar ödemeniz gerekiyor. Sizin burada arsanız üç milyon dört yüz elli bin T L. Peki diyelim ki biz bu arsayı aldık. Maliyetimiz ne? üç milyonla dört milyon arasında da bir maliyetiniz var. Ve harika bir villa sahibi olacaksınız. Çok da güzel bir manzarası var. Bakın biz derede değiliz arkadaşlar. Dere kısımlarda değiliz. Yamaçtayız. Çok da güzel. üç katlı villa yapabiliyorsunuz. Havuzun yüksekliği yol seviyesinden altı yedi metre yukarıda olacak. Çünkü siz onu doldurmanız gerekiyor. Ve havuzdan denizi görebileceksiniz. Üst katların manzarasını tahmin bile etmek istemiyorum ki zaten drone görüntülerinde göreceksiniz. Ağaç boyunca çıkmanız gerekecek. Yani şu ağaçların boyutunu geçmeniz gerekiyor. Yer çok güzel, hava çok sıcak. Biraz daha hızlı keselim mi bu videoyu? Yoksa biz e, burada artık zayıfladım. Sıcaktan <laughs> zayıfladım. Artık böyle bir hafta on günde beş kilo verdim. O kadar böyle sıkıcı bir sıcak var ki. Bu yüzden arkadaşlar çok uzun uzun videolar çekemiyorum. Manzara güzel. Drone görüntülerini zaten araya bırakacağım. Doya doya izleyeceksiniz. Çünkü bulunduğumuz kısımdan manzaranın e, nasıl bir manzara olduğu tam anlaşılmıyor. Çünkü zeminde bulunuyoruz. Biraz daha yukarıya çıkmamız gerekecek ev yaptığımızda ama bence alınabilecek en iyi arsalardan bir tanesi. Bu fırsatları da değerlendirin. Çünkü arsa her zaman para kazandırır. Algısı vergisi yok. Dört tarafı zaten belli. Siz buna senelik bir vergi ödeyeceksiniz ve arsanız katlanarak ilerleyecek. Burada geçen senelerde villalar tanıtıyorduk. Hatırlarsınız beş milyona, dört milyona, dört buçuk milyona villalar tanıtıyorduk. Tabi o zamanlar dahi diyordu ki insanlar ya kardeşim niye bu kadar pahalı? O zamanlar tabi bomboştu etraf. Şimdi tamamen dolmaya başladı. Bakın o zaman fiyatlara pahalı derken şu anki fiyatları bir hayal edin ve seneye, ondan sonraki seneye olacak fiyatları bir düşünün. Böyle giderse arkadaşlar buralar zaten Didim'in en değerli yerleri. Artacaktır. Her şey artıyor ki bu mu artmasın? Marketten aldığımız artık makarna bile iki katına çıkmış ki arsalar mı değerlenmesin? Arsa en güzel yatırım. Gerçekten iyi bir yatırım. Tapunuz olacak. İstediğiniz zaman villanızı yapabilirsiniz. Peyderpey yapılabilir. iki üç seneye yayıp villanızı o şekilde yapabilirsiniz. Hemen yapmanıza da gerek yok. Manzara güzel dedik. Arsa güzel dedik. üç milyon dört yüz elli bin T L çok sıcak. Kendinize çok iyi bakın. Aramanız yeterli.